Fenerbahçe'de yirmi ila yirmi bir Eylül tarihlerinde yapılan olağanüstü genel kuruldu Sarı Lacivertli camianın otuz sekiz Başkanı seçilen Sadettin Saran, son haftalarda art arda kötü neticeler alan futbol takımında köklü değişikliklere gitmeye hazırlanıyor. Fenerbahçe'de eski başkan Ali Koç döneminde yeni sezonda göreve başlayan sportif direktör Devin Özek ile ilgili karar verildi. Sarı lacivertlilerde Sadettin Saran başkanlığındaki yeni yönetim, genç sportif direktör Devin Özek'i kulüpte düşünmüyor. Sportif direktör Devin Özek'le yüz yüze görüşme gerçekleştiren Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, yeni futbol yapılanmasında düşünülmediğini Özek'e iletti. A Spor'da yer alan habere göre, Süper Lig'in yedinci haftasında oynanacak Antalyaspor maçı sonrası ayrılık kararının açıklanması bekleniyor. bin dokuz yüz doksan beş doğumlu olan Devin Özek, futbol kariyerine Almanya'da başladı, daha sonra antrenörlük ve futbol yönetimi alanlarında görev aldı. Alman bir anne ve Türk bir babanın çocuğu olan Devin Özek, genç yaşta futbolla ilgilenmeye başladı ve Almanya'nın alt liglerinde futbol oynadı. Ancak iki bin on altı yılında, henüz yirmi bir yaşındayken aktif futbolculuk kariyerini noktaladı. iki bin on yedide Simon Rolfes'in sahibi olduğu Rolfes Elşasır şirketinde scout ve futbol kariyeri yöneticisi olarak çalışmaya başladı. iki bin yirmi bir yılında Bayer Leverkusen scout olarak görev alan Özek, daha sonra kulübün uluslararası ilişkiler sorumlusu oldu. iki bin yirmi iki yazında, Leverkusen'in sportif direktörü Simon Rolfes'in yanında yardımcı direktör olarak görev aldı. UEFA B lisansı sahibi olan Devin Özek, Türkçe, Almanca ve İngilizce dillerini akıcı şekilde konuşabilmekte.